Saygıdeğer konuklar, bilohan TV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz.
Şunla Granger tank yapmam yok mu peki? <laughs> Tank rünü gireyim mi? Lan tank rünümüz de yok ya. Ney lan o? Titrettin bizi, titrettin. Oo Ömer'im Prime'la 3. ayını yenilemiş. Eyvallah adamsın, sağ olasın canım benim. Oğlum Granger'la da ne bileyim tank oynayıp ayarlarımızı da bozmayak.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
<laughs>
<laughs> Sıralıya girip tank ürünüyle giriyorsun değil mi?
Yok yok hayır, alışıyorum, kafa atıyorum böyle, tank önden de alıyorum falan. Dur lan ben tanklayacağım, sen niye tanklıyorsun?
Hadi daha hızlı yapalım.
Eyvallah abi.
Zilong'u gördün mü?
Gördüm.
Ben de gördüm de iki oldu sadece abi.
Gel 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 oğlum gel. Aa Moskova da geldi.
Zilong çalıda abi.
Oldum iki oldum.
Kendim için, başkası için değil.
Şey,
<laughs> Emre'ye bak, tarıyor arkadan. Tık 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 tık. O adam bana girecek. Emre bak. Baitliyorum adamı.
<laughs> Pıt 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 pıt.
Leşin için harika.
Aga nasıl öldüm ben ya? Neyse ben 0-1-2'yim. Asistimi aldım. Ben tanklığımı görevimi gayet iyi yapıyorum. Rahat olun. Kalkanım yok ha. Oğlum.
tamam abi.
Leşin için harika bir beste yapacağım.
Duvara vurmasın seni, dikkat et. Kalkanım yok. 3 saniye var. Aga alışkın değilim tank oynamaya ya. Anlıyor musun?
Allah Allah.
Sadece kendim.
<laughs> Bilal abi.
Gel gel oynarız buraya. Kalkanım var. Oğlum be.
Ama Bilal abi.
Aga ben tank değil miyim ya? Ben neyim oğlum? Ne oluyor bana? Elimi tutamıyorum. Kendimi durduramıyorum. Chat yardım olun.
Ya şu Granger reportlasın.
Yardımcı olun.
Leşin için harika bir beste.
<laughs> Bu arada orada ölüyordun
Kaçmayı
Ha Bilal abi anladım ben.
ama.
Partiyi değil bizi trollüyor.
<clears throat> Emre başlığımı okudun yayından. Ne yaptın oğlum?
bir beste yapacağım.
Ah be duvara vuramadım.
<laughs> Gel gel.
Kaçmayı aklına bile getirme.
Bu nasıl hareket hızı var bunun hocam? Köpek gibi koşuyor herif.
Kadita öldü. Ha, Kadita rakipmiş.
Yetişemiyorum.
Sadece kendim için.
Oğlum yine vallahi başladık. ADC'ye bağladık da harbiden. Yok yok tamam sakinim. Oğlum ya da ben de gold alayım oradan ya.
Şu anda altın kıt.
Abi Franco yukarı geliyor.
Tamam gördüm gördüm.
Gördünüz.
Çık çık öldük burada. Franco da geldi.
Öyle bir altın kıtlamışım ki.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Lan oğlum var ya. Keseriz de bunu. Kes baba, sen nasıl bir ADC'sin be. Tankın da mı böyleydi? Oğlum Emre'yi görün lan. Aa, alo.
Emre nasıl tankladım seni?
Ay ucu ucuna.
Nasıl kurtardım seni? Abi support böyle oynanır.
Evet. Ben hayatımda böyle tank daha görmedim abi.
Biri daha hızlı yapar.
Abi Moskova bota gitmiş.
Aynen öyle. Birazdan Mehdi tank olma duygusuna karşı gelemeyip savunma itemi çıkmaya başlardı. <laughs>
Sadece kendim için severim. Başkası için değil.
Oğlum benim kim olduğumu biliyorsunuz mu lan siz?
İçeriye göz atmak ister misin?
Ölüyorduk az daha, kaç. Uhu bebeğim.
Abi şey buff mıydı?
İçeriye göz atmak ister misin?
Kadita.
Ne yapıyoruz biz diyor.
Oynayışı gördün mü ben onu?
Oğlum saldırın lan. Ah, oğlum yine bana mı kaldı o kill ya? Ama ulti vurdum normal.
Evet ya.
Darlıyorum buradan.
Ölüm bana melodi gibi geliyor.
Tankladım, gir baba. Oo flash attı bir de. <laughs> Gördün mü, flash attı.
<laughs>
Gel turtle al.
Nereden? <laughs>
Agalar ben öldüm. <clears throat>
Abi 50 gold verdi Kadita ya. Ne kadar ölmüş ki o? O
Ölüm bana melodi gibi geliyor.
Sniper <laughs> öyle ki şey de olmaz ya. Lan duvardan geçemedim.
Aklına bile getirme.
Franco. Nerede lan ha Franco? Oradaymış. Tüh.
Sayın Tank öyle olmuyor yani ADC yalnız bırakmalar falan.
Sadece kendim için. Başkası için değil.
Vallahi gelemiyorum maalesef. Ben geldiğimde sen ölüyorsun. Sen geldiğinde ben ölüyorum. Toplan buraya. Tankınız geliyor. Toplanın buraya. Ben geri gidiyorum. <laughs> Emre oraya girilmez, gel. Kalkanım da yok.
Kaçma.
Gireriz abi.
Aklına bile getir.
<clears throat> Dolaşım da yok.
Yani beni yakalayamaz. Bunu dedikten sonra ölmek istemiyorum ya.
Gelsene oğlum farmda.
Şunu alayım geleceğim.
Leşin için harika bir beste.
Ben şu anda doğal mapek kullanıyorum abi.
Dağılmıyor.
Gel gel, öldü bu.
Sadece kendim için.
Kalkanım yok ama ignite'im var. Kalkanım da geldi bu arada. Buyurunuz efendim, gelin önden tanklıyorum.
İçeriye göz atmak
Bir
Ignite'im var.
ister misin?
mukabele geliyorum. Film. Aa, ölüyordum.
Bak görüyor musun? Vuramıyorlar bana. Gir baba.
Tamam abi o kadar da abartmayalım.
Ölüm çığlıklarım.
<laughs> Sen o skill'in olmazsa hiçbir şeysin lan. <laughs> Gel kuleyi açalım da rahatlayalım. Geliyorum ADC'm. Geliyorum ah be. Mehdi şey Emre pusu pusu geliyor.
Katledildi.
Oğlum ben tankım lan, bana vuramazsın kolay kolay.
Gibi geliyor.
Ölme. İnfazı var değil mi bunun? Dur dur. Aa, ultisini kullandırdım salağa.
Hadi daha hızlı.
Allah razı olsun Alfa saldığın için.
Çık çık. Tamam gir gir. Oğlum ben ölmem, ben tankım. Vurmuyorum.
Sadece kendim için savaşırım.
Lan hasar vurmuyor çar ya.
Değil.
Ben tankım, vur vur. Ama kaç. <laughs> Kaçarak vur.
Bana melodi gibi gel.
Önüne geçtim. Ah be. Bir de soru işareti mi atıyorsun Franco sen? <laughs> Ulan oğlum.
İçeriye göz atmak ister misin?
Hocanlar benim.
Hadi daha hızlı yapalım.
<laughs> Oğlum ben tankım lan.
Bilal abi çok yanlış insan.
Ama sana vurmasalar işte
Benim W'm artık iki kişi sanmıyor mu? Sanlamıyor mu?
stunlıyor.
Olmadı abi.
Arka arkaya vurmamışındır. Adam yemin ederim orada Franco'dan W'm vardı, kaçabilirdim. Gördünüz, baitledim beni tutsun diye. Beni ADC sanıyor adam. <laughs> Ulan ne adamsın. Aslında kıyamet kanatları değil de Ayaz mayaz mı çeksem ya?
Ölüm melodi gibi.
Kalkanım var, kalkanım var.
Abi soru işareti niye attı biliyor musun Franco?
Leşin için harika bir beste.
Saldır kral. Kalkanım geldi.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi gel.
Bilal abi.
Efendim.
Soru işareti şey için atmış. Bizim link nice hack demiş de Franco.
He.
Sadece kendim için savaşırım.
O yüzden.
Vallahi görmedim, kalkanı çaktım direkt.
Abi ne gerek var?
Tekler oğlum Zilong, biliyorsun.
<laughs>
Hala bana ulti vuruyor ya. Abi sen şaka mı nesin ya? İkna etim yok.
Emre yeter lan.
İkna etim yok.
Sadece kendim için savaşırım.
Yavaşlattım. Gir, tanklıyorum. Gir.
Abi bayağı tanklamışsın ya. Bayağı tankladın yani.
Öldün mü? Kalkanım yok.
Göz Bakmak ister misin?
Baba oynadı ya. Baba oynadı şurayı.
Oynadın ama. Harbi oynadın bu arada, evet. Oo. Helal lan sana.
Ah be.
Duran adamı çekti, helal olsun. Abi çıkın çıkın.
Sadece kendim için savaşırım. Başkası için.
Abi girin girin.
Bir karar ver Bilal abi.
Selamun aleyküm. İşte tankın falan diyorum da o vurur bana ya.
Selamun aleyküm.
Hiç girmeye gerek yok. Oğlum Moskova ultisi yiyeceğim kafama. İyi, oraya attı salak.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
Geliyorum krallar. Ah be. Yetişemiyorum. Hep var ya Mehdi'ye ucundan kaçırıyorum ha. <clears throat> Gel gel.
Emre'nin
Kaçmayın.
Lan beni kesemen ki sen.
sesi mi gitti?
İçeriye göz
Ne?
Buradaymış.
Tank Granger oynuyorum.
Aha, buradayım buradayım.
Oyun sonunda Mehdi'den daha çok hasar vermiş olursan çok gülerim.
İçeriye göz atmak ister misin?
Yok lan o kadar değil. Moskov. Buff yedi bir de.
Ben fight'lere katılmıyorum ki kardeşim. Ben kasılmaya odaklı oynuyorum.
Emre kalkanıma 3 saniye.
Sadece kendim için.
Bak mesela fight'ta değilim şu anda. Orman dönüyorum. Def meselesi. Şimdi geldim. Bir tane daha. 40 gold verdi abi.
<laughs>
Kafa yedim. Safımı da bastım.
Tanklıyorum. O kadar da değil.
Ölüm çığlıkları bana melodi gibi geliyor.
<clears throat> Sıralı kasar mısınız? Trolleme günümüz ya bugün. Trollüyoruz. Bak Tank Granger. Gördüğün gibi. <clears throat> Bakıyoruz. Az daha MVP'li de alıyormuşum bu arada.
Videoyu izlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Video eğer hoşunuza gittiyse beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi unutmayın. Yayınlara bekliyorum. Hoşça kalın.